Arkadaşlar bize ikinci dereceden denklemin köklerini x1 ve x2 vermiş. Bu kökler arasında 2x1 eksi x2 eşittir 7 bağıntısı olduğuna göre m kaçtır? Arkadaşlar bakın böyle kökler arasında bir denklem verirse arasında artı ya da eksi olursa hemen altına siz kökler toplamını yazın arkadaşlar. Yani x1 artı x2 neydi arkadaşlar kökler toplamı? Eksi b bölü a'ydı arkadaşlar. O zaman x'in katsayısı b olur. İşaretiyle beraber aldınız. Yani eksi parantezinde eksi 11 bölü x karenin katsayısı a olur. Yani 1 arkadaşlar. O zaman burada bu denklemin kökler toplamı 11 geldi. Taraf tarafa toplarsanız 3x1 eşittir. X2'lerin gittiğini gördünüz arkadaşlar. Buradan ne geldi? 18. 3x1 18 ise arkadaşlar x1 6'dır. Arkadaşlar kökün bir tanesi 6 ise kök denklemi sağlatır arkadaşlar. Denklemi sağlar arkadaşlar. O zaman kök olan 6'yı denklemde yerine yazdığınızda arkadaşlar 6'nın karesi eksi 11 çarpı 6 artı 2m eksi 1 eşittir 0'dan 36 eksi 66 artı 2m eksi 1 eşittir 0'dan. Arkadaşlar şurası eksi 30 geldi. Eksi 1 de yanında var. Artı 2m de var. Eşittir 0. Eksi 31 eşittir. Karşıya attığınız eksi 2m. Her tarafı eksi 2'ye böldüğünüzde m'i 31 bölü 2 buldunuz arkadaşlar. Bakın cevap doğrudur.